Şimdi bu güzel fizik sohbetinde diyelim, fizik sohbetleri artık nasıl bir isim bulacağız bilmiyorum.
Sohbet serisi.
Geleceğin Feza Gürsay'ı ile sohbet ettik falan mı? Bir şey, güzel bir başlık var.
Yok, <laughs> yok, sakın, sakın, sakın.
<laughs> Linç ederler, olmaz zaten de. Clickbait yapmıyoruz biz ama güzel bir başlık, orijinal bir başlık lazım.
Aha. Aynen.
Mesela işte Müjdegül Hoca'ya şey demişti, kadının mahrem öyküsü, göğe bakma durağı vardı.
Ha.
Bunlar çok özgün e, içeriklerimizdi bizim.
Manyak düşünü fizik cihazı.
<laughs>
<laughs>
Şey, e, Aydın'dan Amerika'ya uzanan yolculuk falan böyle seviyor ya gazete.
Ya da Amsterdam bakıp Antalya'ya.
<laughs> Köfte piyaz yemeye.
<laughs> Yalan değil. <laughs>
<laughs> Şey yapalım abi, şimdi sana son şunları sorayım. Şimdi bizi bu, buraya kadar izlemiş olan insanlar illaki olacaktır. Tabii ki on milyon olmayacak, buna eminiz ama ilgili insanlar izliyor.
Aynen. Aha.
Biz de zaten bunu seviyoruz.
Aynen.
Ee, öncelikle lisanstan başlamak üzere dokt-, lisansta, doktorada, postdoktora tavsiye ettiklerin, öğrendiklerin, tecrübelerin bir genel hani abi konuşması olur ya böyle hani ben yaptımsa yapmayın, şunları yapın, tavsiyeleri alalım.
Hı hı. Tabii ki. Ya şey söylemek istiyorum ya, bence bu en önemlisi. Bunu herkese tavsiye ederim. Fizikle alakası yok. Yani lisansa doktora hiçbir alakası yok. Girişimcilik. Bizim kültürün girişimciliğe engel olduğu kanısındayım. Bu arada girişimde kastım iş girişimciliği değil. Şöyle.
Başımıza icat, icat çıkarma.
O da değil. Soru sorma. Yani giderse. Kastettiğim şu. Bir konuda bir şey merak ediyorsun, değil mi? Hocaya soru soracaksın. Açarsın bilgisayarı, mail alırsın. Bir saat mailin başına düşünürsün. Şöyle mi yazayım, böyle mi yazayım, ayıp olur mu?
Çok çekiniriz.
Şu çok bize çekinilir.
Evet.
Çünkü bizim kültürde hiyerarşi çok fazla baskın ve alttakilerin daha susması bekleniyor. Ben yani tabii çok genelliyorum belki. Genelleme yanlış olabilir. Ben kendi etrafımda gözlemledim. Etrafta kastım işte Aydın Fen Lisesi'nde, ODTÜ'de, başka okullarda arkadaşlarda, gerek lisans düzeyinde, gerek gençlerden yani on sekiz altında, on sekiz üstünde gözlemlediğim şöyle bir şey var. Ve bunun kültür olduğunu iddia ediyorum Türkiye'de. Bizim hani bir şeyimizin parçası ve olumsuz olduğunu düşünüyorum. Ve bunun bu kadar sıkıntılı olduğunu Amerika'da yaşadıktan sonra karar verdim. Orayı da gördükten sonra. Bizde işte şu vardır. Sessiz olmak çok pozitif anlam atfedilir. Hani işte konuşmak gümüşse o da var.
Etliye sütlüye karışmamak.
Ya o değil, kendinle alakalı bir şeyden. Bir şey sormaya çekinmek, anlatabildim mi? Bir konuda fikir beyan etmeye çekinmek. Hani şey değil, mesela bir şey merak ediyorum. Şunu sorayım. Ya farz mel sen işte lisansta matematik bölümü okum, okum, okumayı düşünüyorsun diyelim. Liseli bir öğrenci. Matematik bölümünü merak ediyor. Kaç tane liseli öğrenci dur ben şu atıyorum Yıldız Teknik'teki şu hocaya bir sorayım. Matematik hocası sorayım der. Kaç tane lisans öğrencisi ben bizden doktora yapmayı düşünüyorum ama dur bakayım ben şu Bilkent'teki doktor hoca bir profesör sorayım doktora ne diyor diye der. Kastettiğim bu.
Çok haklısın.
Anlatabildim mi? Ya ya da mesela kaç kişi mesela bana yazanlar oldu üç beş tane. Niye mesela beni boş ver, ben daha tecrübem çok az. Ben daha yeni atıyorum doktorayı almışım falan ama kaç kişi yazıyor? Ya aa bak burada şöyle bir Türk varmış mesela işte Türkiye'de var bir sürü. Aa bak Yale'de işte Caltech'te, Oxford'da mesela şu an Türk var işte. Ne bileyim Caltech'te Türk orada var. Ya ben şunu yazayım bakayım nasıl gitmiş acaba der. Mesela bana böyle mailler geliyor ama Çoğunluğun buna çekindiği taraftarıyım. Çoğunluğun sormadığını düşünüyorum. Ve bu sormaya çekinme var bizde. Mesela Amerika'da bu tam tersi. Girişimcilik çok fazla desteklenen bir şey. Sor. Bize orada ilk gittiğimiz zaman, Amerika'ya ilk gittiğimde bize ders vermişlerdi. Asistanlık yapacağımız için. Yani Amerikalı öğrencilere ders anlatacağım. Şöyle demişler. Dediler ki Amerikalı öğrenciler bildikleri şeyleri bile sorarlar. Bilmelerine rağmen. Hani bu katılım göstermek için de, yani biliyorsun ya şu niye böyle oluyor diye sorar bilmesine rağmen. Bu katılım, katılmak istediğini göstermek için bak ben dersi dinliyorum. Bak ben bu derse önem veriyorum. Bak katılıyorum. Bunu gösterme işarettir. Bu olumlu bir şeydir. Doğu kültürlerinde bu olumsuz oldu. Onlar tabii hoca biliyor yani Amerikalılarda. <laughs> Olumsuz anlayabiliyorsunuz. Sakın olumsuz bunu düşünmeyin. Olumsuz da yaklaştırmayın. Yani bu cezalandırmayın.
Çok iyi.
Bizde olsa mesela düşün mesela bir lisede öğrenci. Derse katılmak için soru sordu. Cevabını biliyor. Biz nasıl bakılır ona? Ya işte hocaya hava atıyor. Aa, kendini göstermeye çalışıyor. Ya sen de kendini göstermeye çalışır. Zaten amaç bu. Derse katıl göstermeye çalış. Derse katıl. Onlar da göstersin. Bizde buna olumsuz bakılır. Aa, bildiği şeyi soruyor falan diye. Ya da mesela işte bir birine soru sorulur. Mesela bir atıyorum liseye bir konuşmacı gelsin. Konuşmacı da soru falan sorsun. Ay yalakaya bak. Hemen sorular soruyor. Ama hemen onunla konuşuyor. Kendini göstermeye çalışıyor falan. Bizde o bakış açısının çok aşırı hatalı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu sosyal baskıya rağmen gençlerin olabildiğince girişimci olmaya, yani soru sormaya çekinmesinler. Bir insana mail atmaya çekinmesinler. Cevap gelmesi önemli değil. Ya sen lisans öğrencisi misin? Alan mı değiştirmek istiyorsun? Alan değiştirmiş bin kişiye mail at. Beş tanesinden cevap gelse kârdır.
Ne zararı? Aynen.
Olumsuz bir şey değil bu. Ve çekinme yazarken. Çok aşırı vakit harcamak gerek yok yani. Ama e, şöyle mi yazayım, böyle mi yazayım. O kadar ben mailler geliyor, belli çok düşünmüş. Önemli değil ya. Sadece cevap atan sanki bir saat düşünecek mi? Hiç önemli değil. Bence en önemli şey bu.
Peki e, film, dizi, kitap olarak tavsiyelerin, bölüme başlayacaklara.
Tavsiye olarak verebileceğim.
Mesela işte pardon abi şey fizik kitapları vardı ya bir iki üç diye hmm, bizim meşhur fizikçi abimizin.
Aa, aha.
Adını unuttum ya, kitaplar bende de vardı hatta. Örnek veriyorum, ben üniversiteye başlayacağım, fizik okuyacağım. Öncesinde bir fizik temelim olsun mu?
İşte ya.
Bir kitap okuyayım mı? Bir şey tavsiye ediyor musun yani?
Yani şeyi tavsiye ediyorum ama bu birazcık herkesin fikri olmaz.
Feynman'ın kitapları. Ha. Evet.
Yok hayır hayır hayır. Ben öyle kitap tavsiye etmeyeceğim. Ben şey İngilizce. Vaktin varsa İngilizce öğren.
Çok daha haklısın.
Kesinlikle yani bir kere zaten akademisyen olacaksan İngilizce, tabii bu benim şahsi görüşüm. Fakat şu bilim yapacaksan İngilizce bilmek zorundasın. Şu an Almanya'daki researcher da İngilizce yayın yapıyor.
Bilim dili İngilizce değil mi?
Fransız, evet, bilimin dili, yani en azından fizik için konuşayım hadi.
Şu an öyle.
Belki atıyorum tıpta belki Latincedir. Bilemem. Fizik için konuşayım. Fizik yapacaksan, araştırma yapacaksan, yani fizikte bilim insanı olacaksan, şey demiyorum hani fizik okuyup sanayide bir ara arge'de bir firmaya gireyim, ne bileyim işte Aselsan'a gireyim, Havel, Roketsan'a gireyim, fizikçi olarak çalışayım diyorsan belki çok önemli olmayabilir. O kısmı bilmiyorum.
Ama akademide devam etmek istiyorsan
Fakat aynen hani bilim insanı olup araştırmacılık yapacağım diyorsan İngilizce öğrenmen zorundasın. Ve ne kadar erken öğrendin o kadar kâr. Yani lisede öğrenmek en güzeli. Zaten lisede önce öğrenirsen daha da güzel. Hani ona bir itirazım yok da o birazcık aile imkanlara falan filan kalıyor.
en güzeli, en güzeli.
Ben mesela lisede öğrendim. Ben bilmiyorum İngilizce. Benim ailede İngilizce bilen yoktu. Liseye gittiğim zaman işte e, lisede aslında kendi kendime öğrendim diyebilirim. Yani tabii çok yardım oldu ama Yani çok bayağı vakit harcadım, bayağı uğraşmıştım. Öğrendim ve en büyük yatırım diye düşünüyorum. Üniversiteye gittiğim zaman çok faydasını gördüm. Daha sonra çok faydasını gördüm. Şey yani kesinlikle İngilizce. Kesinlikle İngilizce. Vaktiniz varsa ona ayırın. Her şeyden. Çünkü şu, yarın bir gün fikrin değişsen yaptığın yatırım her yerde işine yarayacak bir yatırım. Hayatım fizikçi okudun, fizikle ilgilenmedin fark ettin. Ya da çünkü popüler fizikle teknik fizik ama başka şey. Ya popüler fiziği herkes sever. Gideyim işte Feynman'ı okuyayım, aman işte kara delikler hakkında şöyle oluyormuş da kütle çekiyormuş. Ya bu eğlenceli. İşte Interstellar'ı izleyip de o ne güzel bak geleceğe gitti, geçmişe gidebiliyormuş işte Back to the Future izleyip.
Aynen öyle.
Bunlar eğlenceli ama fizik yapacak olsam bundan ibaret değil. Oturup denklemi çözmesi ya da oturup her gün üç yüz sayfa şey okumaya çalışması zor yani. Hani kolay bir şey değil fizikçi olmak. Seviyorsan zevkli yani. Zor. Ben sevdiğim için bana çok güzel. Ama bundan daha önce İngilizce öğrenecek olursan en azından o kadar yatırım yaptıktan sonra fikrin değişecek olursan yaptığın yatırım boşa gitmez. O anlamda söyledim. Hatta burada kastettiğim şu. Belki yanlış bir tavsiye veriyorum. İnsanlar geldi şunu diyor. Ya işte, işte bilim tekniğin işte popüler yazılarını okumak, işte Feynman lecture okumak. Hani fiziği heveslendirmeye çalışmayı söylüyorlar. Ben şunu demiyorum. Fiziğe heveslenmek için şu kitapları okuyun demiyorum. Şunu diyorum. Zaten fiziğe hevesliyseniz bunu keşfedersiniz. Ben mühendislik okudum. Okurken fark ettim. Yani temel o soru, o iş, işten gelen bir şey. Hani o heves, o merak duygusu. Ve zaten o heves, merak duygusu yoksa, çünkü bunu yapmanın da anlamı yok. Dedim parası iyi değil, yaptığın için bugüne faydası yok, işin sonucunu göremiyorsun, rekabet çok fazla, yaptığın etraftaki insanlar seni anlamıyor, takdir edemiyor. Hani çünkü takdir, hepimiz insanız ya, takdir edilmek isteriz. Bir mühendis bir proje yaptığın zaman ya şu işte şu işin şu projesi ben yaptım diye takdir görebilirsin ama fizikte bu yok.
İstersin tabii ki.
O yüzden en büyük şeyi tatmin duygusu. Merak ettiğin şeyi çözebiliyorsun. Aa bak bundan dolayıymış. Hani orada yüzlerce insan ya kuantum sepeti, evren ışıklandırırsın falan filan diye anlarken sen hakikaten ne olduğunu anlayabiliyor olmanın verdiği tatmin duygusu.
E, Netflix'te bir belgesel vardı. Hawking'in de olduğu. Şu an adını yine unuttum. <laughs> Biliyorsunuz isim ezberleyemiyorum. Ben öyle bir sıkıntı.
Ben de.
<laughs> Neyse bir belgesel vardı. Fizikçiler vardı orada zaten.
Hı hı.
Büyük ihtimal onları da tanıyorsundur. Bilinen fizikçiler. Teorik çalışıyorlar çünkü.
Hı hı.
Yani senin dediğin gibi abi denklemler, denklemler, aylar, adam yıllarca düşünüyor bir denklemi vesaire.
Hı hı.
Şimdi ona bakarsan yani çok farklı bir boyut bu. Tabii ki filmler bizi hype'lıyor, bunu hype'lamak diyelim, gazlıyor ama o yetmiyor diyorsun.
Aynen. Hı hı.
Senin zaten bunu kendin keşfetmiş olman lazım ve tabii ki bu da bir şekilde ortaya çıkıyor. Sen üniversitede keşfetmişsin.
Hı hı.
Ee, teorik fizik öneriyorsun o zaman çalışmayı ama sevenlerine dediğin gibi şeyleri var.
Ya ben dediğim gibi ben bencil bir cevap vereceğim. Şöyle bencil bir cevap vereceğim. Benim bakışım şu. Tamamen kişisel fikrim ve bence çoğu insanın da kızacağı bir fikir.
Herkesin fizikçi anlaması gerek yok. Herkesin fizikçi olması gerek yok. Yani ben şey demiyorum. Gençlerimizi fiziğe heveslendirelim. Herkes işte fiziğe heveslensin.
Ben de katılıyorum sana. Bizim inşaat ustasına da ihtiyacımız var.
Ya çünkü zaten şu an bir, bir milyon kişi, şu an bir milyon tane genç fizik, fizikçi olmaya heveslense değer kalmaz değil.
Mimara da, mühendise de. Evet. Değeri kalmaz.
Ne yapacaklar? Hayır. Yapamazlar da yani. Dünyada yapamazlar. Dünyada böyle bir şey yok ya.
E zaten abi hepsi öğretmen oluyor neredeyse şu an Türkiye'de.
Çok zor.
Fen edebiyat okuyor, fizik okuyor. Kaç tanesi bunu akademiye gidiyor? Çoğu öğretmen oluyor mesela.
Yani şimdi şey diyecekler haklı olarak, e sen kendi okumuşsun başına okuma diyorsun diyecekler. Ben okuma demiyorum ama şunu diyorum. Zaten içine merak varsa okusun.
Tamam.
Ayrıca merak kazandırmaya çalışmak da belki güzel bir şey. Bak şu ayrı bir şey. Sorgulamayı öğretmemiz lazım. Herkesin mesleğinden bağımsız olarak sorgulamayı öğrenmesi lazım. Ve, ve yani bilimli insan değil ama bilimsel metodu. Bilimsel metodu bence herkesin öğrenmesi lazım. Zaten ve bence çünkü politik olarak da ekonomik olarak da Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntıların en başında insanımızın bilimsel metodu bilmemesi ve günlük hayatta kullanmaması yatıyor.
Katılıyorum. Bu aşı karşıtından tut işte şu anki birçok düz dünyacılar her şey aynı mantık.
Sorgulayamaması. Aşı karşıtlığından tut, aynen düz dünyayı tut, politik duruma tut, hiç gerek yok fazla detaya girmeye ama
Peki abi şunu sor, dışarıdan öğrenemez miyiz? Hobi amaçlı. Ben dışarıdan teorik fizik öğrenemez miyim? Kuantum öğrenemez miyim? Okumasam da.
merak ediyorsan öğrenirsin.
Hı.
Yok öğrenirsin, sıkıntı yok. Ya şey değil, ya çok basit, çok basit. Okula gitme. Mesela ODTÜ'nün şeyi var, yani M I T'nin yayınları internette bu arada.
Evet.
Yani bütün dersleri, yani M I T'ye gidiyormuşsun gibi bütün dersleri izleyebilirsin teknik olarak.
Lecture'lar koymuşlar.
Yani M I T kabul almasan bile otur, yani diploman olmayacak belki ama amacın öğrenmekse izlersin, öğrenirsin. Eğer hevesin varsa, çalışmak istiyorsa, o kadar çalışmayı kabul ediyorsan, çünkü çalışma olabilecek bir şey değil, dahi değilsen, dahiler hakikaten vardır.
Hah, bu çok kilit bir nokta. Çalışmadan olmuyor.